Herkese merhaba. üç D yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda dördüncü bölümdeki on yedinci testi çözeceğiz. Konumuz olasılık. Hadi başlayalım. Birinci sorudan başlıyoruz. İki zarın havaya atılma olayında zarların üst yüzüne gelen sayıların çarpımının çift olma olasılığı kaçtır? İki sayının çift olma olasılığı nasıl olabilir arkadaşlar? Nasıl çift olabilir iki sayının çarpımı? Çift olarak nasıl gelir? Şöyle, ya ikisi de çifttir, bu şekilde gelebilir. Ya da biri çifttir, biri tektir. Birinci çifttir, ikinci tektir, böyle gelebilir. Ya da birinci tek gelmiştir, ikinci çift gelmiştir, bu da olabilir. Şimdi iki zarı havaya attığımızda e, çift gelme olasılığı nedir zarlardan birincisinin? altı tane zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı idi zarların üstünde yazan sayılar. E, bunlardan üç tanesi çifttir, üç tanesi tektir. O zaman çift gelme olasılığı üç bölü altı. İkincinin de çift gelme olasılığı üç bölü altıdır. Bunu yazdım. Artı diyorum. Şimdi şu durumu değerlendirelim. Çift gelme olasılığı üç bölü altıdır. Tek gelme olasılığı da üç bölü altıdır. Bunu da yazdık. Şimdi tek gelme olasılığı da üç bölü altıdır. Çift gelme olasılığı da üç bölü altıdır. Bunları da yazmış olduk. Şimdi burada sadeleştirme işlemleri yapacak olursam sadeleşti iki, sadeleşti iki. Yani buradan ne geldi? bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden bir bölü dört geldi. Aynı şekilde buradan da bir bölü dört geldi. Aynı şekilde buradan da bir bölü dört geldi. Paydalar eşit. Dolayısıyla paylar toplanır. Ne olacaktır buradan? üç bölü dört gelecektir. Cevabımız Edirne olacaktır. İkinci sorudayız şimdi. İki madeni paranın havaya atılma olayında paraların farklı gelme olasılığı kaçtır diye sormuş. Farklı nasıl gelebilir? Şöyle gelebilir. Birincisi yazı, ikincisi tura gelebilir. Ya da birincisi tura, ikincisi yazı gelebilir. Bunları teker teker değerlendirelim. Şimdi yazı gelme olasılığı bir bölü iki, tura gelme olasılığı da bir bölü iki. Artı diyorum. Bir de diğer durumu değerlendireceğim. Tura gelme olasılığı bir bölü iki, yazı gelme olasılığı da bir bölü ikidir. bir, bir bölü iki ile bir bölü ikinin çarpımı bir bölü dört. bir bölü dört de buradan geldi. Paydalar eşit. Topladığımda iki bölü dört olacaktır. Sadeleştirme işlemleri yapılırsa bir bölü iki olarak gelecektir. Cevabımız da Ceyhan olacaktır. Üçüncü sorudayız şimdi. üç kız ve dört erkekten oluşan bir öğrenci grubundan rastgele seçilen üç kişiden ikisinin kız, birinin erkek olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar olasılık sorularında biz ne yapıyoruz? Sürekli istenilen durum bölü tüm durumlar diyoruz değil mi? Şimdi tüm durumları yazacak olursam burada toplamda kaç kişi var? üç kız, dört erkek, yedi, yedi kişi var değil mi? yedi kişiden üç kişi seçilecekmiş. Bu tüm durumlar. Ancak istediğim durumu da yukarı yazacağım şimdi. İstediğim durum neydi? iki tanesi kız olsun. O zaman üç tane kızın arasından iki tanesini seçmemi istiyor. Çarpı Bir tanesi de erkek olsun demişti. dört erkek arasından bir tanesini seçmemi istiyor. İstenilen durumda yukarı yazdım. üçün ikilisi üçün birlisiyle aynı şey demektir. üçe eşittir. dördün birlisi de dörde eşittir. Bölü yedinin üçlüsü. yediyi üç defa aç. yedi çarpı altı çarpı beş. Aşağıda da üçü açıyorum. üç çarpı iki çarpı bir. altı ile bunlar sadeleşti. Ne gelmiş oldu? dört çarpı üç on iki, yedi çarpı beş otuz beş olarak gelmiş oldu. Dolayısıyla burada cevabım da Adana seçeneği oldu. Dördüncü sorudayız. üç madeni paranın havaya atılma olayında ikisinin yazı birinin tura gelme olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar üç tane madeni para var, ikisi yazı gelecek ama sıralamasını bilmiyorum değil mi? O zaman bunlar yazı yazı tura şeklinde olabilir. Başka yazı tura yazı şeklinde olabilir ya da tura yazı yazı şeklinde olabilir. Bu şekilde üç farklı durum olur. Şimdi yazı gelme olasılığı bir bölü ikidir. Yine yazı gelme olasılığı bir bölü iki, tura gelme olasılığı da bir bölü ikidir. Artı aynı şekilde bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki. Aynı şekilde bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki. Buradan bir bölü sekiz geldi. Artı buradan da bir bölü sekiz geldi. Buradan da bir bölü sekiz geldi. Paydalar eşit. Toplama işlemini yapabiliriz. Ne oldu? üç bölü sekiz olarak gelmiş oldu. Cevabımız da Edirne seçeneği oldu. Beşinci sorudayız. A bir tam sayı ve A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, B kümesi sıfır, bir, iki, dört, altı, sekiz olmak üzere A kartezyen B kümesinin elemanlarından biri seçiliyor. Şimdi arkadaşlar burada olasılık hesabı yapacağımıza göre istenilen durum bölü tüm, tüm durumlar diyeceğiz değil mi? Şöyle istenilen durum bölü tüm durumlar. Tamam. Bunu yazdık. Şimdi A kartezyen B kümesinin elemanlarından biri seçiliyormuş. O zaman tüm durumlarımız A kartezyen B kümesi oluyor. A kartezyen B'nin eleman sayısı nedir arkadaşlar? Şöyle yazacak olursak A'nın eleman sayısı beştir. B'nin eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. beş çarpı altıdan otuz olarak gelecektir. Tüm durumlar buradan otuz olarak gelmiş oldu. Şimdi bizden istediği şeye bakıyoruz. Buna göre demiş seçilen elemanın A'ya iki A biçiminde olma olasılığı kaçtır? Birinci eleman A kartezyen B ise eğer birinci eleman A'dan seçilecektir. İkinci eleman B'den seçilecektir. Şimdi A'ya iki A mesela bire iki. Bak ikisi de bulunuyor görüyorsun değil mi? bire iki olabilir bu. Başka? A'dan ikiyi seçsek B'de dört var. ikiye dört olabilir. A'dan üçü seçsek B'de altı var. Bu da olabilir. A'dan dördü seçsek B'den iki katı sekiz var. Bak bu da olabilir. Ama A'dan beşi seçsek B'den on olmadığı için onu alamayız. Kaç tane istediğim durum var? bir, iki, üç, dört. dört tane istediğim durum varmış. dört bölü otuz. Sadeleştirme işlemlerini yaparsam iki bölü on beş olarak gelir. Cevabımız da Adana seçeneği olur. Altıncı sorudayız. Yukarıda verilen A, B ve C küplerinin sırasıyla üç, dört ve iki yüzeyleri turuncu renk ile, kalan yüzeyleri beyaz renk ile boyalıdır.
Bu küpler aşağıda verilen örnekte olduğu gibi yan yana rastgele sıralanıyor demiş. Buna göre bu sıralamada üstlerine gelen yüzeylerin turuncu renkli olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu sıralama şu şekilde olursa A, B, C şeklinde olursa bu sıralama. A'dan turuncu gelme olasılığı nedir? üç tanesi turuncu olduğu için toplamda da altı farklı yüzeyi olduğu için üç bölü altıdır. A'dan turuncu gelme olasılığı. B'den turuncu gelme olasılığı, bak B'de dört tane var. altı tanenin dört tanesi turuncuymuş. O yüzden dört bölü altı. C'den peki turuncu gelme olasılığı iki tanesi turuncuymuş. O zaman C'den de iki bölü altı olarak gelecektir. Şimdi A, B, C diye sıralandığında böyle. Ya da A, C, B diye sıralanabilir bu. Başka B, A, C diye sıralanabilir. B, C, A şeklinde sıralanabilir. C, A, B şeklinde sıralanabilir ve C, B, A şeklinde sıralanabilir. Aslında bunlar üç tane olduğu için direkt zaten üç faktöriyel şeklinde sıralanabilir diyebiliriz. Şöyle üç faktöriyel deyip e, kısaca bunu bu şekilde çözebiliriz. Şimdi ne geliyor bakalım. Sadeleştirme işlemlerini yapalım. iki çarpı üçten şuradaki altı gitti. üç faktöriyel zaten ne demektir? üç çarpı iki çarpı birden altı demektir. E bu altılar da gitti. Geriye ne kalmış oldu? dört bölü altı kaldı. Sadeleştirdiğimde iki bölü üç olacaktır. Cevabım da Adana seçeneği olacaktır. yedinci sorudayız. Sıfırdan farklı rakamlar arasından A ve B biçiminde iki rakam seçiliyor. Buna göre seçilen rakamların A'nın B'lisi eşittir bir eşitliğini sağlama olasılığı kaçtır demiş. Şimdi olasılık için bir istenilen duruma ihtiyacım var. Bir de tüm durumlara ihtiyacım var. İlk olarak tüm durumları bulacak olursak şöyle. Tüm durumlar. Nedir tüm durumlar arkadaşlar? A için rakam seçeceğim. B için rakam seçeceğim. Ama bu rakamlar neydi? Sıfırdan farklı rakamlardı değil mi? O zaman A için diyorum, bir de B için diyorum. A için e, toplamda on tane rakam vardı. Sıfırı çıkardığımda dokuz tane rakam kaldı. A için dokuz rakamdan birini seçeceğim. B için yine aynı şekilde dokuz rakamdan birini seçeceğim. Çünkü bunlar birbirinden farklı olacak tarzında bir şey söylemiyor zaten bize. dokuzun birlisi dokuzdur. dokuzun birlisi dokuzdur. dokuz çarpı dokuzdan seksen bir tane durumum vardır. Tüm durumlar budur. Peki bir de istenilen duruma bakmamız lazım arkadaşlar. İstenilen durum ne? A'nın B'lisi bire eşit. Şimdi bir sayının bu şekilde kombinasyonu alındığında nasıl bire eşit olabilir? Şöyle olabilir mesela, ikinin sıfırlısı bire eşittir, üçün sıfırlısı bire eşittir. Ama sıfırdan farklı demişti. O yüzden sıfır kullanmadan yapacağım bunu. Nasıl yapalım? Şöyle yapabilir miyiz? Mesela bak, birin birlisi bire eşittir. ikinin ikilisi bire eşittir. Aynı şekilde üçün üçlüsü bire eşittir. Bu nereye kadar geldi? dokuza kadar geldi değil mi? dokuzun dokuzlusu da bire eşittir. Kaç tane istenilen durum var burada? dokuz tane istenilen durum var. Dolayısıyla istenilen durum bölü tüm durumlar dedim. dokuz bölü seksen bir. Sadeleştirme işlemleri yapılırsa bir bölü dokuz olarak gelecektir. Burada cevabımız da Edirne seçeneği olacaktır. sekizinci sorudayız. A kümesi X öyle elemanlardan oluşuyor ki demiş.
Eksi iki ile dört arasında yer alıyor ve aynı zamanda tam sayı. Şimdi o zaman A kümesini yazabiliriz biz. Eksi iki ile dört arasındaki tam sayılar. Eksi iki ile dört de dahil bak. Köşeli parantez var. O yüzden eksi iki ile başladım. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört oldu. Peki B'ye bakalım şimdi bir de. B'de de demiş ki x öyle elemanlardan oluşuyor ki demiş. Eksi üç ile üç arasındadır ve aynı zamanda bir doğal sayıdır. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlayıp bir, iki, üç diye artı sonsuza kadar devam eden sayılardı. O zaman sıfıra kadar olan sayıları eksi üç, eksi iki, eksi bir gibi sayıları biz burada hiç kabul etmiyoruz zaten. Sıfırdan başlatıyoruz. sıfır, bir, iki, üç alırım en son biter değil mi? Köşeli parantez olduğu için üçü dahil ettim buraya. Şimdi A birleşim B'yi burada oluşturmam gerekiyormuş. Şurada oluşturalım hadi A birleşim B'yi. Ee, A birleşim B. Eksi ikiyi yazdım. Eksi biri yazdım. sıfırı yazdım. biri, ikiyi, üçü, dördü yazdım. A kümesini yazdım. B kümesi zaten sıfır, bir, iki, üç elemanlarından oluşuyordu. E bunlar zaten burada yer alıyor. Dolayısıyla tekrardan yazmama gerek yok. A birleşim B kümesi budur. Güzel. Şimdi demiş ki üç elemanlı alt kümelerinden biri seçiliyor demiş. Bunun şimdi üç elemanlı alt kümeleri kaç tanedir? Tüm durumlarım, durumlar bunlar olacak değil mi? Tüm durumlarımız. Tüm durumlar diyorum. Kaç eleman var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eleman var. Bunun üç elemanlı alt kümeleriymiş. yedinin üçlüsü. Nedir hatta bu da? yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki çarpı bir. Şunlar gitti. yedi çarpı beşten otuz beş olarak gelmiş oldu. Tüm durumlarımız otuz beş taneymiş. Şimdi gelelim şuraya. Diyor ki seçilen kümenin A kesişim B kümesinin alt küme olma olasılığı kaçtır? Şimdi A kesişim B kümesini de şurada bulmamız gerekiyor arkadaşlar. A kesişim B kümesi ikisinde de ortak olanlar sıfır, ikisinde de ortak bir, ikisinde de ortak iki, ikisinde de ortak üç, ikisinde de ortak. Başka var mı ikisinde de ortak olan? Yok. Yani A kesişim B kümemiz buymuş. Şimdi bizden ne istiyordu? üç elemanlı alt kümeler oluşturulmamızı istiyordu değil mi? Şimdi diyor ki yani şu tüm durumların içerisinden A birleşim B'nin B'den oluşacak alt kümelerin içerisinden öyle elemanlar seç ki bunlar A kesişim B'nin de alt kümesi olmuş olsun. dört elemandan üçü gelmiş olsun buraya. O seçilecek üç eleman bu dört elemandan üçü olsun. O zaman diyorum ki istenilen durum. Nedir istenilen durum? Şuradaki dört elemandan üçünün seçilmesi. Yani A kesişim B'nin alt kümelerinin, üç elemanlı alt kümelerinin seçilmesi. Bunlar benim istediğim durumdu. dördün üçlüsü nedir? dördün birlisiyle aynı şey demektir. dörde eşittir. Tüm durumlar belli. İstenilen durum da belli. O zaman olasılık hesabımızı yapabiliriz artık. dört bölü otuz beş olarak yazarım. Cevabım da Edirne olur. dokuzuncu sorudayız. D bir paralel D iki olmak üzere aşağıdaki şekilde D bir doğrusu üzerinde dört nokta, D iki doğrusu üzerinde dört nokta verilmiştir. Buna göre bu sekiz noktadan rastgele seçilen dört noktanın buraya kadar bir, yani tüm durumları vermiş bana. sekiz noktadan dört tane seçiliyor demiş. Tüm durumları bir hesaplayalım o zaman. Tüm durumlar diyorum.
Neymiş? sekiz noktadan dördü seçilecekmiş. Şöyle diyorum, sekizin dörtlüsü. Bunu da hesaplayalım şurada. sekiz, yedi, altı, beş. Aşağıda da dört, üç, iki, bir yazdım. üç ile iki altı oldu gitti. dört ile sekiz sadeleşti, iki geldi. yedi çarpı beş otuz beş, iki ile çarptığımda yetmiş. Bu tüm durumlarımız. Şimdi benden istediği duruma bakalım. Diyor ki bir dörtgen oluşturma olasılığı kaçtır diyor. Yani seçtiğim dört tane nokta birleştirildiğinde dörtgen oluşsun. Bu nasıl oluşabilir? Eğer mesela bir tanesini yukarıdan seçsek, üç tanesini aşağıdan seçsek, şu üçünü seçtik diyelim. Bunların birleştirmesiyle bir dörtgen oluşur mu? Bak şöyle bir şey oldu. Ne oldu? Bu üçgene benzemiş oldu. Bir üçgen olmuş oldu hatta. E şimdi buradan dörtgen oluşmadı. Dörtgen nasıl oluşabilir arkadaşlar? Anca şöyle oluşur. Bak yukarıdan iki tane seçtin. Aşağıdan da iki tane seçtin. Fark etmez. Herhangi iki tanesini seç. Ne oldu şimdi? Bunları birleştir bakalım. Şöyle birleştirdim. Ne geldi? Bak gördüğün gibi bir dörtgen geldi. Yani istenilen durumu ben şöyle bulacağım. Yazıyorum istenilen durum diye. Yukarıdan iki tane seçeceğim. Yukarıda dört tane nokta vardı. Bunlardan iki tanesini seçeceğim. Aşağıda da dört nokta vardı. Bunlardan iki tanesini seçeceğim. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altı geldi. Buradan da altı geldi. altı çarpı altı otuz altı. İstenilen durum belli, tüm durumlar belli. O zaman olasılık hesabımızı yapalım. otuz altı bölü yetmiş. Sadeleştirirsem eğer on sekiz bölü otuz beş olacaktır. Daha da fazla sadeleşmez. Cevabımız Denizli olarak gelir. onuncu sorudayız şimdi. Boyutları aşağıdaki gibi olan dikdörtgen biçimindeki bir arsanın tamamı bir kenarı iki metre olan kare şeklinde bahçelere ayrılmıştır. Bu bahçelerden biri seçildiğinde seçilen bahçenin arsanın kenarlarından biri, daha doğrusu şuraya kadar bir yapalım, daha sonra devamını okuruz. Bu bahçelerden biri seçildiğinde tüm durumlarımız buymuş. Bu bahçelerden birinin seçilmesi. Tüm durumlar yazdım. Şimdi kaç tane bahçe var buna bakmam lazım. Demişti ki her bir bahçenin uzunluğu iki metre, bir kenarının uzunluğu iki metre, iki, iki, iki şeklinde. Tamamı yirmi metre ise burada kaç tane bahçe vardır arkadaşlar? Yan yana on tane bahçe vardır. Peki aşağıya doğru bakalım. Her biri iki metre iki metre şeklindeydi. E on altı metre ise o zaman burada da sekiz tane bahçe olacaktır. Şimdi burada toplam kaç tane bahçemiz var bir hesaplayalım. Nasıl hesaplıyorduk bunu? Dikdörtgende zaten iki kenarın çarpımı olarak alan hesabından sekiz çarpı on tane diyorduk. Yani seksen tane bahçe vardır burada. Güzel. Bu bahçelerden biri seçildiğinde şu an tüm durumları bulduk. seksen taneden biri seçilecek. Seçilen bahçenin arsanın kenarlarından biri olma olasılığı. Yani şuradakilerden biri olacak. Şuradakilerden biri olacak. Buradakilerden biri olacak. Ama ortalarda bir yerde olamaz. Böyle bir şey olmayacak. Kenarlarına bakalım o zaman arkadaşlar. Şimdi bak yukarıda on tane vardı değil mi? on tane. Aşağıda on tane yok mudur? on tane vardır. Dolayısıyla yirmi tane, şöyle yazalım önce istenilen durum diyelim. İstenilen durum diyorum.
Yukarıda on tane vardı, aşağıda on tane var. Bunları yazdık. Şimdi bunları saydık. Saydıklarımızı bir karalıyorum arkadaşlar. Şöyle karalıyorum, tamam mı? Şuradan da başladım. Şöyle saydıklarımızı karaladım. Şimdi etrafındakilere bakmaya devam ediyorum. Bak şurada var. Şurada var. Bu şekilde gidecek. Bunları dahil edeceğim değil mi? Toplamda sekiz taneydi ama en üstteki ile en alttakini biz zaten saymıştık. O zaman kaç tane kaldı şuraya? altı tane kalmış oldu. Artı altı diyorum. Aynı şekilde buradan da hesaplayacak olursak kaç tane olacaktır burada? Toplamda sekiz tane vardı. Yukarıdaki ve en üstteki ve en alttakini zaten saymıştık. O zaman geriye altı tane kaldı. Artı altı diyorum. Şimdi bunları toplayacak olursak yirmi, yirmi altı, otuz iki. Tam otuz iki tane kenar, kenarda olan bahçe vardır. Bunları da yazmış olduk. Şimdi istenilen durum bölü tüm durumlar diyelim, sorumuzu çözelim. Sadeleştirirsek ikisini de sekizle sadeleştirelim. otuz ikiyi sekize böldüm dört geldi. sekseni sekize böldüm. Kaç geldi? on gelmiş oldu. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm beş oldu. Cevabım da bu durumda iki bölü beş olarak gelmiş oldu Denizli seçeneği. on birinci sorudayız. Birim karelere bölünmüş bir kağıt üzerinde A, B, C, D, E ve F noktaları şekildeki gibi işaretlenmiştir. Bu altı noktadan iki tanesi seçiliyormuş. Tüm durumlar bu. Şöyle yazıyorum. Tüm durumlar. altının ikilisiymiş. Nedir bu da? altı çarpı beş bölü ikiden on beştir tüm durumlar. Peki bir de istenilen duruma bakmam lazım arkadaşlar. Bunu da bir yazalım. İstenilen durum neymiş? Seçilen noktalar arasındaki uzaklığın iki birimden fazla olma olasılığı kaçtır? Şimdi buradan tüm durumlardan istemediğim durumları çıkar, çıkartırsam eğer istenilen durumlara ulaşırım değil mi? Şöyle yazıyorum bak. Tüm durumlardan istemediğim durumları çıkarıyorum. İstemediğim durumları çıkarıyorum. Bu da zaten neyi verir bana? İstenilen durumları verir. Tüm durumlar zaten neydi? altının ikilisiydi. Yukarıda bulmuştuk bunu. on beş taneydi. Eksi istemediğim durum nedir? Bizden ne olmasını istiyordu? Aralarındaki mesafenin iki birimden fazla olmasını istiyordu. Bak A ile B'nin arasındaki mesafeye bakar mısın? Burası zaten iki birimden fazla. Ee, burada bir Pisagor uygulayacak olursam şurası iki birimdir. Burası üç birimdir. ikinin karesi artı üçün karesinden dört artı dokuz kök on üç olarak gelecektir şurası. Ve iki birimden fazladır. A ile B arasındaki mesafe. Demek ki benim bu istediğim durumlardan bir tanesi. Şimdi C ile F arasındaki, şey D ile F arasındaki mesafeye bakalım mesela. Şurada yine bir Pisagor, Pisagor uygularsam bir, iki, birin karesi artı ikinin karesinden şurası kök beş olarak gelecektir. E, kök beş yine iki birimden fazladır. Bu da demek ki istediğim durum.
İstemediğim durum nerede var? İstemediğim durum şurada var. Bak C ile D arası iki birim değil mi? Benden ne istemişti? iki birimden fazla olsun demişti. Ama burası iki birim. O zaman birincisi burayı istemiyorum ben. Başka? Başka şurayı görüyor musun? Bak A ile C. Şurada yine bir Pisagor uygula. bire bir. birin karesi artı birin karesinden şurası kök iki gelir. Kök iki. iki birimden küçüktür. Ben bu iki durumu istemiyorum. Diğerleri arasında hangisine bakarsanız bakın aralarındaki mesafe iki birimden fazla olacaktır. Mesela E ile F'ye bakalım hadi. Bak şuraya bakalım. Şurası ikidir, burası ikidir. ikinin karesi artı ikinin karesinden ne gelir? Kök sekiz gelmiş olur. O da iki kök iki demektir. iki birimden fazladır. Dolayısıyla başka da istemediğim durum yok. Şu iki tane durumu istemiyorum. O iki tanesini çıkardım o yüzden. Altının ikilisi zaten on beşti bulmuştuk. İki tanesini çıkardığımda on üç gelmiş oldu. Şimdi biz neyi bulmuş olduk? İstenilen durum toplam on üç tanedir. Tüm durumlar neydi? on beş taneydi. O zaman on üç bölü on beş benim cevabım olacaktır. Edirne seçeneği olacaktır. on ikinci sorudayız şimdi. İçerisinde üç mavi, dört sarı ve iki kırmızı topun bulunduğu bir torbadan top çekme oyunu oynanıyor. Oyuncu çekilen top geri bırakılmamak şartıyla iki ya da bir top çekecektir. Oyuncu bir zarı havaya atıp üste gelen sayı tek ise bir adet, üste gelen sayı çift ise iki adet top çekecektir. Şimdi arkadaşlar bir üste gelen sayının tek olmasını değerlendireceğim. Bir de üste gelen sayının çift olmasını değerlendireceğim. Bizden ne istemiş? Demiş ki buna göre çekeceği topların sarı renkli olma olasılığını söyle bana demiş. Şimdi tek zarı attığımızda tek gelme olasılığı nedir? altı tane zaten sayı vardı zarın üzerinde. üç tanesi tekti, üç tanesi çiftti. üç bölü altıdır tek gelme olasılığı. Peki zarı tek attık, tek geldi. Tek attığında ne demişti bize? Top geri bırak, şu nerede söyledi? Heh, üste gelen sayı tek ise demişti bir adet e, top al demişti. Şimdi gidiyorum yukarıdan bir adet top alacağım. Burada üç tane mavi, mavi, dört tane sarı, iki tane kırmızı top var. Ben ne istiyorum? Sarı çekmek istiyorum. Buradan sarı gelme olasılığı nedir? Toplam dört, üç daha yedi, iki de buradan dokuz tane top vardır. Bunlardan kaç tanesi sarıdır? dört tanesi. Güzel. Artı diyorum. Bir de çift gelme, zarın çift gelme olayını değerlendireceğim. E, toplamda altı tane zaten sayı vardı zarın üzerinde. üç tanesi çiftti. üç bölü altı olarak yazdım. Daha sonra ne demişti bana? Üste gelen sayı çift ise iki adet top çekilecektir demişti. Üst, o zaman iki adet top çekeceğim ve bunların sarı renkli olmasını istiyorum ben. Toplamda dokuz tane top vardı. Bunlardan dört tanesi sarıydı. Bunu, birinciyi aldım. Ama ne demişti? iki adet top çekecektir demişti. İkinci topu çekeceğim şimdi. Şurada da dedi ki bak, oyuncu çekilen top geri bırakılmamak şartıyla iki ya da bir top çekecektir demişti. O zaman bir tane topu aldım. Kaç tane kaldı? üç tane mavi var. üç tane sarı kaldı. iki tane de kırmızı kaldı. Toplamda sekiz tane top kaldı. Tekrardan sarı çekmek istiyorum ben. Sarı renkli olmasını istiyordu bu topların tamamının. O zaman üç yazdım yukarıya da. Şimdi artık bunların sadeleştirme işlemlerini yapalım hadi.
üç ile altı sadeleşti, iki geldi. dört ile iki sadeleştiğinde şurası iki oldu. Birinciden iki bölü dokuz olarak gelmiş oldu. Artı. Şuraya bakıyoruz şimdi bir de arkadaşlar. Bak şimdi üç ile altı sadeleşti, iki. dört ile iki sadeleşti, şurası da iki oldu. Daha sonrasında üç ile dokuz sadeleşti, üç oldu burası. iki ile sekiz sadeleşti, şurası dört olarak geldi. Ne gelmiş oldu yani? Aşağıda üç ile dört kaldı. Yukarıda hiçbir şey kalmadı. bir bölü on iki olarak gelmiş oldu. Payda eşitleyecek olursam dört ile çarpayım, üç ile çarpayım. dört çarpı iki sekiz bölü otuz altı artı üç bölü otuz altıdan on bir bölü otuz altı olarak gelecektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Geldik şimdi on üçüncü ve bu testimizdeki son sorumuz arkadaşlar. dokuz eş bölmeden oluşan şekildeki dolap ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. Her satırındaki bölmelerden ikisi dolu, biri boştur. Birinci satırda iki dolu, bir boş. Burada da iki dolu, bir boş. Burada da iki dolu, bir boş şeklindeymiş. Ama hangilerinin dolu, hangilerinin boş olduğunu bilmiyoruz tabi. Buna göre her satırdan bir dolap açıldığında ikisinin dolu ve birinin boş olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi biz burada şunu bilmiyorduk arkadaşlar. Hangi ikisinin dolu, hangi birisinin boş olduğunu bilmiyoruz değil mi? O zaman farklı ihtimaller söz konusu burada. Birinci satır, ikinci satır ve üçüncü satır diyorum, tamam mı? Birinci satırdan e, dolu çektim. İkinci satırdan dolu, üçüncü satırdan da boş çektim diyelim. Bu birinci ihtimalim benim. İkinci ihtimalim birinciden dolu gelebilir, ikinciden boş gelebilir, üçüncüden dolu gelebilir. Üçüncü ihtimalim birinci boş olur, ikinci dolu olur, üçüncü de dolu olur. Bu şekilde bir ihtimalim daha var. Zaten ne demişti? İkisi dolu, biri boş olsun demişti. Bak burada iki dolu, bir boş. iki dolu, bir boş. iki tane dolu, bir tane boş burada var. üç farklı o zaman e, ihtimalim var burada. Şimdi dolu gelmesi olasılığı nedir? Bir bakalım. Dolu gelme olasılığı üç tane zaten göz vardı burada. Çekmece vardı değil mi? üç tane çekmece vardı. iki tanesi dolu olduğu için şöyle iki bölü üç olarak yazdım ben bunu. Daha sonra ikinciye geldim. İkincinin de dolu gelme olasılığı nedir? İkincinin de dolu gelme olasılığı aynı şekilde iki bölü üçtür. üç taneden iki tanesi doludur. Üçüncünün boş gelme olasılığı nedir arkadaşlar? E bir tane boş vardı. üç çekmeceden bir tanesi boş. O zaman bir bölü üç şeklinde yazdım bunu. Ne geldi buradan şimdi? iki çarpı iki çarpı birden dört bölü yirmi yedi olarak gelmiş oldu. Ama burada bırakmıyoruz soruyu. Niye bırakmıyoruz? Çünkü üç farklı durum söz konusu demiştik burada biz. O yüzden şunları üç ile çarpmam gerekiyor. üç ile yirmi yediyi sadeleştiririm. Şurası dokuz oldu. Dolayısıyla burada cevabım da dört bölü dokuz olarak gelmiş oldu. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.